Hayatım, bu güzel ve yeni ilişkimize içiyorum. Çok tatlısın. Ben bir lavaboya gideyim. Seni böyle istiyorum diye bulamadım. Aşkım pardon. Çok affedersin. Yanlışlıkla çıktı. Ya aşkım olur mu öyle şey? İnsanız. Olur böyle şeyler. Çok utandım. <laughs> Çok tatlısın.
Nasıl fiyatlar, nasıl onu söyle.
Aşkım yemek hazır.
Uygun değil mi? Ha.
Paket arabasını aldı, evine alışveriş yaptı.
Allah belanı versin Tayfun. Bari ağzınla cevap vereydin. Pislik.